Bahçede böğürtlenlerin yayılması bazen çok hızlı olabilir ve bu durum bazı insanlar için sorun teşkil edebilir. Bu durumda, böğürtlenlerden kurtulmanın birçok farklı yolu bulunmaktadır. Köy evinden böğürtlen nasıl çıkarılır ve bahçede böğürtleni yok etmek için hangi araçlar kullanılır? İşte size yardımcı olacak bazı ipuçları. Böğürtlenleri tamamen ortadan kaldırmak için ilk adım, alanınızda veya bahçenizde bulunan böğürtlen bitkilerini tanımaktır. Böğürtlen bitkileri, çoğunlukla yoğun dikenlerle kaplı olup, sarkık beyaz çiçeklere ve lezzetli kırmızı veya siyah meyvelere sahiptir. Böğürtlenler, toprakta yayılan ve kök sürgünleriyle çoğalan çok yıllık bitkilerdir. Böğürtlenlerle mücadele için kullanabileceğiniz bir yöntem, bitkileri kökünden çekmek veya kök ve gövdelerini kazımaktır. Bunun için güçlü bir çapa veya kazma kullanabilirsiniz. Böğürtlenin köklerini tamamen çıkardığınızdan emin olun. Aksi takdirde bitkiler yeniden büyümeye devam edecektir. Dikkatli olun. Çünkü böğürtlenlerin kökleri çevredeki bitkilerin köklerine zarar verebilir. Bazı durumlarda, böğürtlenleri tamamen ortadan kaldırmak zor olabilir. Bu durumda, böğürtlenleri kontrol altına almak için kimyasal mücadele yöntemlerinden faydalanabilirsiniz. Bahçe merkezlerinden veya zirai ilaç satan mağazalardan bahçe böğürtlenlerine karşı etkili bir herbisit satın alabilirsiniz. Lütfen etiketi dikkatlice okuyun ve ilacı doğru miktarda kullanın. Bitki koruma ürünleri kullanırken dikkatli olun ve çocuklardan ve evcil hayvanlardan uzak tutun. Köy evinin bahçesindeki böğürtleni yok etmek için araçlar. Böğürtlenler, köy evi bahçelerinde sıkça rastlanan, hızla yayılan ve çoğalan bir bitki türüdür. Bu nedenle, böğürtlenleri kontrol altında tutmak ve bahçeden yok etmek önemlidir. İşte böğürtlenleri köy evinizin bahçesinden temizlemek için kullanabileceğiniz araçlar. 1. Çapalar. Böğürtlenlerin yayılmasını önlemek için bahçenizde çapalar kullanabilirsiniz. Böğürtlen köklerini derinlemesine kazmak ve sökmek için çapayı kullanarak bitkileri kökünden koparabilirsiniz. İkinci bahçe makasları. Eğer böğürtlenler çok fazla büyümüşse ve kontrol edilmesi zor hale gelmişse, bahçe makasları ile bitkilerin dallarını keserek kontrol altına alabilirsiniz. Böğürtlen bitkilerinin en hızlı büyüdüğü dönemde makasları kullanarak bitkileri budayabilirsiniz. Üçüncü zirai ilaçlar. Böğürtlenlerle mücadelede zirai ilaçlar da kullanılabilir. Bitkilerin yapraklarına, saplarına ve köklerine zirai ilaçları uygulayarak böğürtlenleri kontrol altına alabilirsiniz. Ancak, bu yöntemi kullanırken dikkatli olmanız ve ilacı doğru dozda uygulamanız önemlidir. Dördüncü yabani ot ilaçları. Böğürtlenler genellikle yabani ot olarak sınıflandırılır. Bu nedenle yabancı ot ilaçları kullanarak böğürtlenleri kontrol edebilirsiniz. Ancak yabani ot ilaçlarını kullanırken çevreye ve diğer bitkilere zarar vermemeye dikkat etmeniz gerekmektedir. 5. Kök kazıcılar.
Böğürtlenlerin köklerini tamamen çıkarmak için kök kazıcıları kullanabilirsiniz. Kök kazıcıları kullanarak gövdeye yakın bir şekilde toprağa kazarak böğürtlen köklerini çıkarabilirsiniz. 6. Zararlı böcekler. Böğürtlenlerin doğal düşmanları olan zararlı böcekleri kullanarak böğürtlenleri kontrol edebilirsiniz. Bazı böcek türleri böğürtlen yapraklarıyla beslendiklerinden, bu böcekleri bahçenize salarak böğürtlenlerin sayısını azaltabilirsiniz. 7. Düzenli temizlik. Böğürtleni köy evinizin bahçesinden tamamen uzaklaştırmak için en önemli adımlardan biri düzenli temizliktir. Bahçenizi düzenli olarak temizlemek, böğürtlenlerin yayılmasını ve çoğalmasını engelleyecektir. Dikkatlice seçilmiş ve doğru kullanılan bu araçlar ile böğürtlenleri köy evinizin bahçesinden kontrol altına alabilir ve yok edebilirsiniz. Ancak, doğal münavebe ve bitki türlerinin çeşitliliği göz önünde bulundurulmalıdır. Köy evindeki böğürtlen nasıl temizlenir? Köy evlerindeki bahçelerdeki böğürtlen bitkileri zamanla istenmeyen bir sorun haline gelebilir. Böğürtlenler, hızla yayılan ve zorlu bir bitki türüdür. Bu nedenle, bahçenizdeki böğürtleni tamamen temizlemek için doğru adımları atmanız önemlidir. İşte böğürtleni köy evinizin bahçesinden tamamen temizlemek için izleyebileceğiniz adımlar. Böğürtleni tanıyın. Öncelikle, bahçenizdeki böğürtlen bitkilerini tanımak önemlidir. Böğürtlenler genellikle dik ve sık dikenli yapısıyla bilinir. Böğürtlenlerin beyaz veya pembe çiçekleri ve siyah veya kırmızı meyveleri vardır. Sorumlu olun. Böğürtlenler hızla yayılan bir bitki olduğu için, bahçenizdeki böğürtleni kontrol altında tutmak önemlidir. Düzenli aralıklarla böğürtlen bitkilerini kontrol edin ve gerektiğinde temizleyin. Böğürtlenlerin köklerinin yayılmasını önlemek için bahçe toprağını düzenli olarak kazın. Dikkatlice temizleyin. Böğürtlen bitkilerini temizlerken dikkatli olmanız önemlidir. Dikenlerine dikkat edin ve kalın koruyucu eldivenler kullanın. Böğürtlen bitkilerini kökten çekerek veya keserek temizleyin. Ayıklandıktan sonra, böğürtlenleri imha edin veya uygun bir şekilde atın. Önlemler alın. Böğürtlenin köy evinizin bahçesine geri dönmesini önlemek için bazı önlemler alabilirsiniz. Bitki tabanının etrafına doğal malzemelerle kaplama yapabilirsiniz. Ayrıca, bahçenizdeki toprağı düzenli olarak gübreleyin ve sulayın. Böğürtlenlerin yayılmasını zorlaştıracaktır. Bahçenizdeki böğürtlenlerle başa çıkmak için bu adımları izleyerek köy evinizin bahçesini temiz ve düzenli tutabilirsiniz. Unutmayın, sürekli kontrol ve düzenli temizlik, böğürtlen bitkilerini tamamen yok etmek için önemlidir. Bahçedeki böğürtlenin köy evinden uzaklaştırılması için yöntemler. Köy evindeki bahçede büyüyen böğürtlenler, bazen istenmeyen zararlı türler olarak kabul edilir. Bu nedenle, böğürtlenin köy evi bahçesinden uzaklaştırılması için bazı yöntemler kullanılabilir. İşte bu işlemi gerçekleştirebilmek için bazı etkili yöntemler. Böğürtleni kökünden çekme. Eğer bahçedeki böğürtlenler çok fazla ise, onları kökünden çekmek etkili bir yöntem olabilir. Bir bahçe çapağı veya kazma kullanarak köklerini çekmeye çalışın. Ancak bu yöntem biraz zorlu olabilir, çünkü böğürtlenlerin kökleri sık ve sağlam olabilir. Böğürtleni budama, bahçedeki böğürtlenleri kontrol altına almanın başka bir yolu, onları düzenli olarak budamaktır. Böğürtlenleri kısaltarak düzensiz büyümelerini engelleyebilir ve yayılma hızını azaltabilirsiniz. Bunu yaparken kesimlerini dikini ve yaklaşık 30 cm aralıklarla yapmak önemlidir. Böğürtleni engelleme, bahçedeki böğürtlenlerin köy evine yayılmasını engellemek için bariyerler kullanılabilir. Plastik veya metal kök engelleri veya bahçe örtüleri kullanarak böğürtlenlerin yayılma alanını sınırlayabilirsiniz. Böğürtleni ilaçlama. Eğer böğürtlenler çok yaygın hale gelmişse ve diğer yöntemler etkili olmuyorsa, böğürtlenleri yok etmek için kimyasal ilaçlar kullanabilirsiniz. Ancak, böğürtlenleri kontrol etmek için kimyasal kullanımı dikkatlice yapmanız ve güvenlik önlemlerini takip etmeniz önemlidir. Bahçedeki böğürtlenlerin köy evinden uzaklaştırılması için farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Ancak, hangi yöntemi seçerseniz seçin, uygulama sırasında çevreye ve diğer bitkilere zarar vermemeye özen göstermelisiniz. Ayrıca, böğürtlenleri kontrol etmek için düzenli bakım yapmanız önemlidir. Böğürtlenlerin yayılmasını engellemek için bitkilerinize zaman ayırın ve bahçenizin temizliğine dikkat edin. Böğürtlenin köy evi bahçesinde yayılmasını engellemek için ipuçları. 1. Köy evindeki böğürtleni kontrol altına almanın en önemli yolu, bahçede düzenli olarak temizlik yapmaktır. Böğürtlenler genellikle ihmal edilmiş ve boş arazilerde yetişir. Bu yüzden bahçenizi düzenli olarak temizlemek onları uzak tutmanın en etkili yollarından biridir. İkinci, böğürtlenin yayılmasını önlemek için bahçenizi düzenli olarak taramanız önemlidir. Böğürtlenler genellikle çalı şeklindeki bitkilerdir ve kök salma kabiliyetleri oldukça iyi olduğu için hızla yayılırlar. Bahçenizi düzenli olarak tarayarak böğürtlenlerin kök salmasını engelleyebilirsiniz. Üçüncü, böğürtlenlerin kök salmasını önlemek için bahçe zeminine yabancı ot örtüsü sermek de etkili bir yöntemdir. Bu örtü, böğürtlenlerin kök salmasını zorlaştırır ve yayılmasını engeller. Bahçenizdeki yabani otları düzenli olarak temizleyerek, böğürtlenlerin daha az yaşam alanına sahip olmasını sağlayabilirsiniz. Dördüncü, böğürtlenlerin kök salmasını ve yayılmasını engellemek için ağaçlara ve çalılara yakın alanları düzenli olarak izlemek önemlidir. Böğürtlenler genellikle ağaçların ve çalıların altında büyümeyi tercih ederler. Bu nedenle, bahçenizin bu bölgelerini düzenli olarak kontrol ederek böğürtlenlerin yayılmasını önleyebilirsiniz. 5. Bahçenizdeki böğürtlenin yayılmasını engellemek için düzenli sulama ve gübreleme yapmalısınız. Böğürtlen, sıkıntılı ortamlarda daha az büyür ve yayılır. Bu nedenle, Bahçenizi düzenli olarak sulayarak ve gübreleyerek, böğürtlenlerin büyümesini ve yayılmasını önleyebilirsiniz. 6. Böğürtlenlerin yayılmasını engellemenin bir başka yolu da kök kesme yöntemidir. Bu yöntemde, bahçenizdeki böğürtlenlerin köklerini keserek yayılmalarını engelleyebilirsiniz. Bunun için profesyonel bir bahçe aleti kullanmanız gerekebilir. Bu nedenle bu işlemi yaparken dikkatli olmanız önemlidir. Yukarıdaki ipuçlarını uygulayarak, köy evinizin bahçesinde böğürtlenin yayılmasını engelleyebilir ve bahçenizi temiz ve düzenli tutabilirsiniz. Köy evinin bahçesindeki böğürtlen için doğal mücadele yöntemleri. Böğürtlen, köy evlerinin bahçelerinde yaygın olarak bulunan bir bitkidir. Ancak bazı durumlarda bu bitkinin kontrolsüz bir şekilde yayılması istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Böğürtlenin kontrol altında tutulması için doğal mücadele yöntemleri kullanılabilir. Birinci, elle çekme. Böğürtlenin kökleri güçlüdür ve yayılmasını sağlayan yer altı sürgünleri bulunur. Bu nedenle, köy evinin bahçesindeki böğürtlenin kontrol altına alınması için elle çekme yöntemi kullanılabilir. Bitkinin köklerinin tamamen çıkarılması önemlidir. Aksi takdirde tekrar büyüyebilir. İkinci, doğal gübre kullanımı. Böğürtleni kontrol altında tutmak için organik gübre kullanmak etkili olabilir. Bahçeye organik gübre uygulayarak böğürtlenin büyümesini engelleyebilirsiniz. Organik gübre, bitkinin besin ihtiyacını karşılayarak büyümesini sınırlar. Üçüncü, biyolojik mücadele. Böğürtleni kontrol altına almanın bir diğer doğal mücadele yöntemi de biyolojik mücadeledir. Bu yöntemde, böğürtleni kontrol edebilecek doğal düşmanlar kullanılır. Örneğin, bazı böcekler böğürtlenin yapraklarına zarar vererek büyümesini sınırlayabilir. Dördüncü, kimyasal ilaç kullanmadan kontrol. Böğürtlenin kontrol altında tutulması için kimyasal ilaç yerine doğal çözümler tercih edilebilir. Örneğin, sıcak su veya sirke kullanarak bitkinin üzerine püskürtme yapmak böğürtleni etkisiz hale getirebilir. Beşinci, periyodik kesme. Köy evinin bahçesindeki böğürtleni kontrol altında tutmanın bir diğer yöntemi de periyodik kesmedir. Böğürtlenin kontrol edilebilir bir boyutta kalması için düzenli olarak kesilmesi gerekir. Bu şekilde bitkinin yayılması önlenir. Bu doğal mücadele yöntemleriyle köy evinin bahçesindeki böğürtleni kontrol altında tutabilir ve istenmeyen yayılmasını önleyebilirsiniz. Ancak unutmayın, her bitki türü ve bahçe koşulları farklı olduğu için en etkili yöntemi bulmak için deneme yapmanız gerekebilir. Bitkinin çevreye uyum sağlamasını ve diğer bitkilerle uyumlu bir şekilde büyümesini sağlayacak doğal yöntemleri tercih etmek önemlidir. Köy evindeki böğürtleni temizlemek için etkili ipuçları. Böğürtlenler, büyük bir çoğunluk tarafından sevilen ve yetiştirilen meyvelerdir. Ancak, bazı durumlarda yönetilmeyen böğürtlenler bahçedeki diğer bitkilerin gelişmesini engelleyebilir ve köy evine yakın yerlerde istenmeyen yayılma yapabilir. İşte köy evinizdeki böğürtleni temizlemek için etkili ipuçları. Başlamadan önce, Eldiven giymeniz önemlidir çünkü böğürtlenin dikenleri cilde zarar verebilir. Ayrıca, gözlük kullanmak da önemlidir böğürtlenin dikenlerinin gözlerinize gelmemesi için. Etkili bir yöntem, bahçedeki böğürtlenleri kökünden kazımak veya kökleriyle birlikte çıkarmaktır. Bir kürek veya kazma gibi bir araç kullanarak, toprağın altında yerleşen kökleri çıkarmak için dikkatlice kazın. Yabancı otları ortadan kaldırarak, böğürtlenlerin yayılmasını engelleyebilirsiniz. Böğürtlenler genellikle otların arasında büyür. Bu yüzden kamçılı bitkileri temizlemek bu meyvenin yayılmasını azaltabilir. Bir herbisit kullanarak böğürtlenleri öldürebilirsiniz. Ancak, doğal yöntemleri tercih ederseniz, tuzlu su, sirke veya sirke tuz karışımı kullanabilirsiniz. Bu karışımları böğürtlenin büyümesini engellemek için bitkinin kök bölgesine uygulamanız gerekmektedir. Böğürtlenlerin yayıldığı alanları düzenli olarak kontrol etmek ve yetişen bitkileri temizlemek önemlidir. Erken müdahale, böğürtlenin yayılmasını ve köy evinize yaklaşmasını engelleyebilir. Bir diğer etkili yöntem, durmadan böğürtlenleri budamaktır. Bununla birlikte, bu yöntem zaman ve sabır gerektirir çünkü böğürtlenler hızlı bir şekilde büyür ve yayılırlar. Çok yıllık böğürtlenler varsa ve tamamen temizlemek istiyorsanız, bir profesyonelden yardım almanız en iyisidir. Profesyonel bir bahçe bakım uzmanı, böğürtleni kökünden çıkarmak için özel ekipman ve bilgiye sahiptir. Böğürtlenlerin köklerinin güçlü olduğunu unutmayın. Bu yüzden tekrar büyüme ihtimalleri yüksektir. Bu nedenle, köy evinizin bahçesinde düzenli olarak böğürtlen kontrolü yapmanız ve tekrar büyümelerini önlemek için gerekli önlemleri almanız önemlidir. Yukarıdaki ipuçlarını takip ederek, köy evinizdeki böğürtlenin kontrol altına alabilir ve bahçenizin diğer bitkileri için uygun bir ortam sağlayabilirsiniz. Dikkatli ve düzenli bir bakım ile, böğürtlenin yayılması engellenebilir ve bahçeniz temiz ve düzenli tutulabilir. Köy evinin bahçesindeki böğürtleni yok etmek için doğal mücadele yöntemleri. Bahçenizde yayılan böğürtlenlerden kurtulmanın doğal yöntemleri vardır. Bu yöntemleri uygulayarak böğürtlenin köy evinizin bahçesinde yayılmasını engelleyebilir ve yok edebilirsiniz. Başlangıç için aşağıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Elle çekme. Böğürtlen çalılarını kökünden tutarak ve topraktan çekerek ortadan kaldırabilirsiniz. Bu yöntem, küçük ölçekli böğürtlen kontrolü için etkilidir. Tuzlu su püskürtme. Böğürtlenin yayıldığı alanlara tuzlu su püskürtmek, bitkilerin ölmesine neden olabilir. Bunun için bir sprey şişesi kullanarak tuzlu su hazırlayın ve böğürtlen bitkilerine doğrudan püskürtün. Sıcak suyla yok etme. Kaynar suyu böğürtlen bitkilerinin kökleri üzerine dökerek bitkilerin ölmesini sağlayabilirsiniz. Dikkatli olun ve sıcak suyu bitkilerin diğer bitkilere zarar vermeyeceği şekilde uygulayın. Doğal böcek kontrolü.
Böğürtlenlere zarar veren böcekleri çekmek için pestisit kullanmadan doğal yolları kullanabilirsiniz. Örneğin, böğürtlenlerin yanına böcek yiyen kuşların besinlerini koyabilir veya böğürtlen bitkilerinin yanına böcek tuzakları yerleştirebilirsiniz. Çim biçme ve düzenli temizleme. Bahçenizin çimini düzenli olarak biçmek ve böğürtlenlerin yayılmasını engellemek için bahçenizdeki detritusu kaldırmak önemlidir. Böğürtlen çalılarının altında biriken yaprakları ve diğer organik malzemeleri temizleyerek bitkilerin yayılmasını kontrol altında tutabilirsiniz. Engelleme bariyerleri. Böğürtlenlerin yayılmasını engellemek için kalıcı veya geçici engelleme bariyerleri kullanabilirsiniz. Örneğin, kök bariyerlerini yerleştirerek böğürtlenlerin yayılmasını önleyebilirsiniz. Ayrıca, böğürtlen çalılarıyla kaplı alanları örtecek bir örtü kullanarak da yayılmasını engelleyebilirsiniz. Unutmayın, doğal mücadele yöntemleri zaman alabilir ve tekrar tekrar uygulanması gerekebilir. Bu yöntemler, böğürtlenlerin yayılmasını kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Ancak tamamen yok etmek için daha agresif yöntemlere ihtiyaç duyabilirsiniz. Böğürtlen kökünden nasıl çıkarılır? Böğürtleni kökünden çıkarmak için öncelikle bir kürek veya kazma kullanabilirsiniz. Toprağın yaklaşık 30 cm altına kazdıktan sonra kökü çevreleyen toprağı kazıyarak kökü açığa çıkarabilirsiniz. Daha sonra kökü tamamen sökmek için kökün altına yerleştirilmiş bir kürek ile iterek kökü dışarı çıkarabilirsiniz. Bahçede yayılan böğürtleni nasıl yok edebilirim? Bahçede yayılan böğürtleni yok etmek için öncelikle bitkinin kökünden başlayarak tüm kökleri çıkarmalısınız. Bunun için toprağı kazarak kökleri açığa çıkarabilir ve bir kürek yardımıyla kökleri dışarı çıkarabilirsiniz. Ardından tahrip edilmiş alanı temizleyerek çıkan kökleri tamamen ortadan kaldırmış olursunuz.